Hanımın Çiftliği Kültür Mahallesi sakinleri mahalleye hizmet gelmediği iddiasıyla eylem yaptı. Bir grup mahalleli Kültür Camii önünde ellerindeki pankartlarla toplandı ve yolu çöp konteynerleri ile trafiğe kapatarak eylem yaptı. Mahallemize hizmet gelmiyor diyen mahalleliler sloganlar atarak protesto gösterisinde bulundular.
Bilmeniz lazım.
Cumhurbaşkanı olsaydı sorunumuzu şimdi çözmüştü.
Burada hiç kimse görevini yapmıyor. İlet abi gelsinler, bize desinler çözeceğiz.
Reise zaten burada sesimi duyuracağım.
Desinler, bir söz versinler, bir tarih versinler. Bize diyelim ki bak o gün eğer olmasa biz yine toplanalım. Dedim abi eğer istiyorsanız biz çöpleri çekelim, siz bariyerleri koyun. Anladın mı? Ama siz de bariyerleri koyun. Birilerinin burada bir şeyler yaptığı bilinsin. Hani ben benim olsun değil de sizin dediğiniz olsun dedim abi.
Eyleme müdahale eden polis ekipleri yolun açılması için eylem yapan mahallelilerle uzun süre görüşme yaptılar ancak mahalleliyi eylemlerinden vazgeçiremediler. Grup adına açıklama yapan Cengiz Güçlü, başta doğalgaz, park ve otobüs sorunlarının olduğunu ve yetkililerden destek beklediklerini söyledi.
Bugün mahallemizde yol çalışmaları yok denilecek derecede gecikmektedir. Yapılan çalışmalar başarısız olup yaptıkları yeri yapboz gibi bozup bozup tekrar yapmaktadırlar. Yapılması gereken yolları sadece seçimden seçime yapmaktadırlar. 10 yıldır Malatya'ya gelen doğalgaz mahallemize hala ulaşmamıştır. Türlü türlü bahaneleri ortaya sürüp bizleri oyalamaktadırlar. Defalarca müracaat ettiğimiz halde bizleri kale almayıp bir de dalga geçermiş gibi gidip arsa sahipleriyle bizim görüşmemizi ve aramızda halletmemizi söylüyorlar. Buna istinaden bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Buraya doğalgaz gelmeyecektir. Buranın park yapılmaya uygun olmadığını söylüyorlar. Ve şimdi sizlere sormak istiyorum.
Şunu da ekler misin? Bizim çocuklarımız parkı hak etmiyor.
Bizler de insan değil miyiz?